Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, sizinle beraber <clears throat> Car Parking videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Car Parking videosunu 3 ay önce çekmiştim. Şimdi arkadaşlar cidden ama cidden gene oynuyoruz. Oyunun en pahalı aracını aldım. Hemen bir müzik verelim. Gördüğünüz gibi Türk bayrağı. Arkadaşlar para kasma yöntemini bir daha anlatacağım. Biraz gezelim arabamızla. Ondan sonra para kasma yöntemini göstereceğim sizinle beraber.
Ah. Yeah. Oh. Yorumlar şarkı bebeğim. Evet, şarkı bebeğim. 2-0 2-1 2021. Ah. Yeah. Bir gecede oturduk. Şarkı yap. 1000 yorum inceledik bebeğim. MC, Şiddet, ve Avrupa. Evet satalım. Evet. Yeah. Yeah. Ah. Oh. Ah. Yeah. Aç sesi fulle, yok size gayme. Bu nasıl bir video, oha vay be. 1000 lira fazla değil mi abi? Bir ara benim hesabımı da fulle.
Yes, bu beklediğim an an. Videoların çok güzel, yoluna devam. Ya abilere selam selam, çatışmaya devam devam. Like'ımı da koydum, burada bekliyorum her an.
Vay pavyoncu, sen de kıyaksın lan. A**dum, sen ne ayaksın? Ay ben düştüm valla, vay vay, hadi eyvallah.
Koşa koşa geliyordun hani bana doğru. Umurumda mı değil, hayır, yapma bunu oğlum. Bana crop çıktı, ne yapayım malın oğlu. 605 pero küllerinden doğdu.
O koydu, peç fena koydu. Oy şana kurban oyu boyu uzun sana koyu 7-18 what the fuck. Abi bana mega kutu açar mısın? Abi hesabımı kasar mısın? Abi bana Brawl Pass alır mısın? Yoksa vs gel lan adam mısın? Abi bana mega kutu açar mısın? Abi hesabımı kasar mısın? Abi bana Brawl Pass alır mısın? Yiyorsa vs gel lan adam mısın? 3 sene geçti, çok kötü taktı. Dikkatli izleyin, peç bize baktı. 0.56'da gözümden yaş aktı. Asede mesede the fuck'tı.
Taktı ona peşe elektrik çarptı peçesi için. Bir kere de bizi kazanalım bari bir şey sizin için bir şey değil ama bizim için çok iş. Her şeyin maxlandı ama yok bir bro kesim. Yeni kesim için seçim yapıyorum moruk peçim. Sizin adınız var ama değilsiniz benim için. Neden nefret ediyorsun? Seni seviyorum bebeğim.
Abi bana mega kutu açar mısın? Abi hesabımı kasar mısın? Abi bana Brawl Pass alır mısın? Yoksa vs gel lan adam mısın? Abi bana mega kutu açar mısın? Abi hesabımı kasar mısın? Abi bana Brawl Pass alır mısın? Yiyorsa vs gel lan adam mısın? Yeah. Evet. İkincisi için 150 bin like.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi para kasmanın yöntemini anlatacağım. Belki 3 ay önceki videoya bakmamışsınızdır. Ben yapacağım şimdi.
Hemen alalım Mercedes'imizi. Hemen alalım. Araba kromatik. Tofaş. Bakın Tofaş daha da güzel. Sevgilim adını üstte yazıyor. Bakın. Pusuk pusuk. Baba. Şimdi arkadaşlar para kasma yöntemini anlatacağım. İlk önce oyundan çıkıyorsunuz. Buradan siliyorsunuz. Kablosuzu açıyorsunuz. Ayarlara gidiyorsunuz. Saat diyorsunuz. Araya tıklıyorsunuz. Saat dilimini seç. GMT 800 yazıyor. Ona tıklayın. Çünkü ben 2026'da kadar arkadaşlar şey yaptım. 2026 çok güzel bir gün gelse. Merak etme, 2026'da teknolojik aletler çıkabilir. Bizim bir insanların yapamayacağı teknoloji. Aa, bir saniye. Bir saniye. Gençler. Yok. Gençler evet. Seçilelim seçilelim. Kameraya bakıyorum şu an ben. Aha. 9. Car Park'a giriyorsunuz. İnternet hep açık olacak arkadaşlar. Niye bu kadar ses geliyorsa diyorsanız balkonda çekiyorum. Benim Mertcan diye bir arkadaşım var arkadaşlar. O da Car Parking oynuyor. Arkadaşlar Car Parking oynayanlar lütfen yorum kısmı açıksa arkadaşlar. Yorum kısmı açıksa nasıl birleştiğimizi anlatın Car Parking'de.
Şimdi eğer arkadaşlar böyle geliyorsa hiç telaş yapmanızı gerek yok. 5 dakika sonra çıkıyor. 75 bin lira kazandınız. Biz arkadaşlar toplam 1 milyon lira kazanacağız. Hemen şarkımızı açalım. Açılmıyor. Abim açsana.
Şarkı ama abone olun yani.
Bana da onu.
Hepsi Burada'nın süper Mayıs fırsatlarında moda tutkunlarına süper haber.
Reklam çıkıyor şarkıda.
Çok havalı jeanler.
5 de la mañana tú me llamas, solo pa' ver quién está en mi cama. Yo no tengo tiempo pa' tu drama. A mí no me llames a las 5 de la mañana, porque de seguro ando de rumba con mi hermana. Tú quieres llamarme solo cuando tienes ganas. Yo quiero bailar esta noche. Voy a disfrutar sin reproches. Te pones celoso si me ves con otro. Hago lo que quiero, yo solo me la gozo. Te pones celoso si bailo con otro. Yo no soy de ellos, ni tuya tampoco. Sé que me celas si yo te veo. Y tú me miras, yo me meneo. Te pones celoso si bailo con otro. Yo hago lo que quiero, yo solo me la gozo. Le hago rum, pom, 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 pom. Yo le hago, tú quieres rum, pom, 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 pom. Le hago rum, pom, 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 pom. Yo le
Bu 7. Buradan açıyorum. Hiç bana fena koydu.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma. Bizi gören hep diyor hasta. Tipim arabesk ama içi rasta. Biraz Eminem biraz pasta. Adımızı bile bilmiyor hasta. Ama sakın damarıma basma. Boş yapıp kafamızı kasma. Dert oluyoruz bütün asma. Takıyoruz düşmanlara tasma. Bakın ortam alev alıyor. Kimisi 110'u arıyor. Ramiz Saduketi çakıyor. Düşmanına ders veriyor.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanıma. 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 Rest rest
Arkadaşlar ya da devam edelim.
düşmanıma. Rest rest. Patates eder adamı bu lirik. Lirik. Bizde rapin her türlüsü genetik. Genetik. Duyar kasar ama işi politik. Şşş. Durum biraz kritik. Fonetik. Hepetik sen bana bir ben fanatik. Suları yenik sen Venedik. Gece gündüz durmadan bu dili biledik. Bak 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 konuşuyor hala. Vah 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 göremiyor valla. Sar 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 rapimizi başa. As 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 bayrakları durma. Bayrakları durma. Bayrakları durma. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma. Rest rest düşmanıma.
Buradan.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Acı anıları, elimde kalanları solup gider benliğimizdeki kadın. Hayat vurdu yine donanımdan. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Acı anıları, elimde kalanları solup gider benliğimizdeki kadın. Ah, gülüm kuşum, yaptığım hata, yıllarım yalan. Sensiz bir hayat dengemi bozar, seni canım yakar. Ah, hikayeler var, yalan onlar var, gönlüm yanacak. Uzak durma cananım, hasretim zarar ömrüme kalan. Ne son yokluğun acısı, hep meyhane Köşelerinde kalan içki bir yarısı. İçinde kanası, sevginin yarası, umuda hayat kuracak. Hayat yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp
Arkadaşlar, ben bu parayı 9 700 bin yaptığımda görüşürüz. Arkadaşlar, 701'e ulaştık diyorum ve alkış diyorum.
Yeah.
Gece gündüz para peşinde.
Yeah. Gece gündüz para peşinde, North Face ceketimde büyük deste. Bad little bitch çok esnek ya, en iyisi kızlar sebze. Goofy gelemez ki şehrime, yeah. Louis V belimde, yeah, hey, hey. Şerefe yaklaştık hedefe.
Gece gündüz bu şehirde, sokakların tehlike. Konuşurum kendi kendime, yanarım yine derdime.
AP, Rolex, bad bitch, bol sex. Gece havalı like hostess. Çetori habibi dost cash. Gireyim son kez, haberi don't flex. Shawty out, bitch no ses. Ghetto boy eskiden boş yap, şimdi sahne fiyatımız 15. VVS Pırlanta boynumda oynuyor misket. YSL çizme. Masamda dostlarım var, başka kimse. Ey. Düşmanımı çiğnedim sanki çiklet.
Çiklet.
Baby girl ride me Amsterdam, İstanbul, fly first class.
sanki bisiklet.
Yeah. Bir cepte hash, bir cepte cash. Hayat fast like yeah. Söylediklerin yalanlar, gerçekleri örtemez. Gucci bag, ben survival, platinum cash like yeah. Gece gündüz para peşinde, North Face ceketimde büyük deste. Bad little bitch, çok esnek en iyisi Goofy gelemez ki şehrime, yeah.
kızlar sebze.
Louis V elimde, yeah. Hey, hey. Şerefe yaklaştık hedefe, wow.
Gece gündüz bu şehirde, sokakların tehlike.
Tehlike. Konuşurum kendi kendime. Yanarım ben yine derdime. Let's go.
Manche Show sind Backstage, gib keine Hand, keine Handshakes, weil ich jetzt so wie King James bin. So wie Drip in meiner Ice und bin rich. Eine Milliarde Klicks. Bruder, sag, wer bringt mehr Hits? Dein Hate bringt nichts, weil Ego gibt. Hadi gel gidelim, bedeli de neyse senden vazgeçmem.
Aa.
Gülüm bana, ben asla pes etmem.
Şişesi rock, kafa pilot.
Bura karanlık like Batman, ghetto'nun havası soğuk
ve bizim bu çocuklar Recep İbrahim.
Sie nennt mich Papi. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Cepler full, gece gündüz kafalar yok. Gözlerim mavi.
Hey, hey.
Ich lebe so schnell, lebe so schnell, lebe so schnell. Deshalb ben Rotterdam Marokko.
Gece gündüz para peşinde, North Face ceketimde büyük deste. Bad little bitch çok esnek, yeah, en iyisi kız felsefe. Kufi gelemez ki şehrime, yeah, Louis V belimde, wow. Wow, şerefe yaklaşık hedefe, hey, hey. Gece gündüz bu şehirde. Sokaklar hep tehlike. Konuşurum kendi kendime. Yanarım ben yüreğime. Hey, hey. Hey.
Hepsi Burada'nın Süper Mayıs fırsatlarında hesabını bilenlere süper haber. Çok ekonomik çayla.
Heyhat, kafam göçtü diyardan. Dönmedi kimsenin mallarca. Sen de geçme cihandan. Düşme sen de fersa fersa. Heyhat, kafam göçtü diyardan. Dönmedi kimsenin mallarca. Sen de geçme cihandan. Düşme sen de fersa fersa. Bıraktılar uçurumdan aşağı. Görmediğimiz hiçbir şeyin sonucunda ne olacak? Beden değil gönlün huzur alacak. Su verdiğim o güllerin bir gecede solacak. Bitirir gençliğini kuru yara sulu. Otur adam gibi, ne yapacaksın bir tabanca bulup. Acılara yol ver, güllerini kurut. Nefes alıyorsak sabır en büyük umut. Bu sokağın fiyakalı hali. Bir yanım Neşet Baba, diğer yanım Ferdi. Kararlılık deseler birçok kara cahil. Zengin
Ay pardon arkadaşlar, YouTube'dan çıktım. Şeyden çıkacağım YouTube'dan.
kokainle garibana bal. Alo polis imdat, tüm duygularım firar. Üstümüze koş.
Hadi boş verin ya.
İşte yavru alayım mı seni? Ona geçeriz ya, sıkıntı yok. Canım hiç öpmeyeyim ya.
Gece paralısı, son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası. Viskisi, vodkası, cappuccino tayfası, şekiller Dubai, sabah otel odası ve batmıyor baba bank, bitmiyor havası. Biz gibi garibana demli çay ablası. Kimi dolanıyor altında Porsche, tipleri müebbet bitmiyor forsu. Sanki Damlı Zeryan öptüğümün oğlu. Cüzdanı kaba diye seviliyor turşu.
Ay biz.
Alısı son model arabası bitmiyor. Seviliyor turşu. Yediye hep aynı hamburger patatesi. Araba lazım Florya'da galerisi. Babası mühendis oğlu kız delisi. İnşaatta mala vurur bizim gibi amelesi.
Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler pelin su heceler, bitince paralar Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya.
Neredeler?
Manitanın ne işi var bu kroyla? Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler pelin su heceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya. Manitanın ne işi var bu kroyla?
Kiminin annesi okuyor sanar, kızı Merve'lerde deyip geceye akar. Aga Timuçin'i Berk'i Berke canı Mert'i. Her biri tek tek taktik yok bam bam. Havalı arabalar yatlar yazlıklar. Modayı takip edip manken gibi kasılanlar. Garsona bahşiş üstü kalsınlar. Hep samimiyetsiz saçma sapan tavırlar. Nişantaşı Ortaköy Bebek Beşiktaş. Yanıyor geceleri manitalar hep taş. Taksim Maçka Nispetiye Fulya. Topçusu popçusu kodomanı burada. Nasıl bir dava her şey para. Ama yaramıyor garibana yok öyle dünya düşünce dara. Kimse aramaz ama o zaman anlarsın aga her şey bir rüya.
Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler pelin su heceler, bitince paralar Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya.
Neredeler?
Manitanın ne işi var bu kroyla? Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca. İçelim biraları saçalım liraları, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler pelin su heceler, bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi, hepsi bir rüya. Manitanın ne işi var bu kroyla?
Bu isim özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor. Şarkıları sosyal medyada milyonlarca kez izleniyor. Ancak hepsi uyuşturucuyu özendiren, gençleri zehir kullanmaları için teşvik eden türden.
Sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar üstümüze gelmiyor ya.
Beni sınayamazlar onlar. Geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar. Umudum masamdaki saki. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır. Kaderin sillesiyle ayılsak da konuşmazsam olmaz. Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegal diyorlar. Boş konuşma suslar. Ekmek gibi mermiye.
Arkadaşlar ben bu Bugatti'yi aldığımda arada Bugatti'yi alıyoruz.
15'inde gezer dolu burada tüm çocuklar. Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçekler.
Silah uzattılar, kalem tuttum, yazdım söyledim. İllegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim. Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar. Susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar. Durduramazlar, bizi durduramazlar.
Satılık hayallerimiz yok, bizi satın alamazlar. Ona da atarım yatarım hapis, bizi durduramazlar. Bizimle barınamazlar onlar, anlatsan da anlamazlar. Kolpa düzen tutmaz anla, anca göt yalarlar onlar. Ben tırmanırım emekler onlar, yoksa yarım ekler olmaz. Abi dayı baba kral her yerdeler, bitmez onlar. Anlatamam anlamayana, kimse bilmez hikayemi. Hacivatım siz kara göz anca sövün durun beni. Ne kadar eksik o kadar iyi, birçoğu bu yolda bozdu kendini. Para, şan, şöhret aklı gitti enayini. Nati muti tas tas benle kalın duyun beni. Anlamazlar onlar çünkü çözemez bizi.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi durduramazlar. Susturamazlar, bizi susturamazlar. Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar. Durduramazlar, bizi durduramazlar. Anca yargılarlar,
bizi anlamaz onlar.
Çünkü hokkabazlar
bizimle anlaşamazlar.
Korkaklar onlar,
bizi durduramazlar. Susturamazlar, bizi susturamazlar.
Anca yargılarlar, bizi anlamaz onlar. Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar. Korkaklar onlar, bizi susturamazlar. Durduramazlar, bizi durduramazlar.
Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk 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 boncuk. Saçları bal Yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var. Aha. Dert başı vurdu bir gülmedim halen ah. Dargınım düşleri olmadı hiçbiri ah. Ah yorma.
Erdemi yansırta çatladı nazlı mı nazlı bir kalp. Sardırı tütünü çakmaya başladı kabusum sil baştan. Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Beni özleminle değil, beni sözlerinle değil, tutup ellerimle değil, gözlerinle değil.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk.
Arkadaşlar diğerlerini artık şeyde izlersiniz YouTube'da. Arabanın sesini merak ettim. Öf. Araba. Arkadaşlar bu Car Parking'de 3 ve 4. kornalar paralı. Ben de beleşe çıktım. İlk oyunu bastığımda Tofaş kırmızıydı. Şimdi bir Bugatti ile hava atalım kızlara. Hop, hop. İstiyorsanız, gelmek istiyorsanız ID'mi verdim. Kaydetip yollayabilirsiniz.